Videoda mı? Baktın mı? Çok çok çıktı be.
Çıkıyor giriyor.
Götünü siliyor. Değil mi? Daha yapacak, daha neler yapacak. Atıyor işte gagasıyla işte. Videoda değil ama ben çekmiyorsun he, kırmızı yanıyor. Bastığın zaman çekecek.
Bastım.
Çekiyor mu şu anda? Saniyesi ilerliyor mu?
Çekmesi lazım. He?
Ha, tamam ilerliyor saniye.
Baksana. Bastım. Çeksin bari bol bol.
1 dakika 2 saniye, 1 dakika 3 saniye. İyi de iyi yıkanıyor bayağı. Yıkansın yıkansın.
Çıktı yine şerefsiz.
Olsun. En azından çekiyor bayağı çekti. Bari bir daha silme. Öbür kere sildim ben fazlalıkları. Artık fazla yok. Yine geliyor. Yine o daha bunu aldıkça yıkanacak o bak. Nasıl kanatlarını siliyor. Bayağı duracağım. Oh. <laughs> Bunu almış bayağı.
Tabii ya, sıcak ya. Hayvana koymak lazım.
Baksana. Bak bak. <laughs> Daha girecek o da.
Oyun yaptı onu. Çıkıyor giriyor.
İyice bitlerini temizliyor işte. Kaşınıyor ya. Oh. Ne güzel görüyor musun kanatlarını açıyor hani.
Şöyle tam böyle bunu alayım bari. Götünü yiyeyim senin.
Bücür ne yapıyorsun oğlum? Yıkanıyor mu? Cıbı cıbı mı yapıyorsun sen? Bücür. Cıbı cıbı mı yapıyorsun? Bıcı bıcı mı yapıyorsun sen?
Hah.
Oh, sucuk gibi oldun.
Ne oldu şimdi, durduru nereye yapayım?
Dur dur giriyor daha. Biraz daha çek bir şey.
Ay kolum ağrıdı ama benim.
Ver ben
Benim kolum dayanıyor mu ona? Elim kolum. Kalk otur buraya, ben gideyim makinemi doldurayım.
Bücür. Cıbı cıbı mı yaptın oğlum sen? Bücür. Cıbı cıbı mı yaptın sen? Yap bıcı bıcı yap. Bücür. Bıcı bıcı yap oğlum. Bıcı bıcı. Bücür. Tamam mı? Yeter mi? Yetti mi? Bıcı bıcı yetti mi? Yetmedi mi? Bıcı bıcı mı yapacaksın yine? Çocuk gibi oldun lan. Tamam mı? Kaldırıyorum. Tamam. Evet. Öptüm. Bücür. Öptüm.